Türkiye'nin hız şampiyonu Türknet. Speed Test'in son on hız testinde Türkiye'nin en hızlı internet sağlayıcısı Türknet oldu. Türknet'in bin megabit eşit indirme ve yükleme hızıyla evde herkes aynı anda kesintisiz dizi ve maç izlesin, toplantılarına katılsın. Ayrıca Türknet'te taahhüt yok. İstediğiniz anda iptal etme seçeneği var. Üstelik Türknet'e geçmek isteyen kullanıcılar için cayma bedelinin iki bin T L'ye kadarı da Türknet'ten. Sen de Türknet'le değişime hemen başla.
LastikPark sunar.
Murat abi, N B A konuşmaya devam ediyoruz. Turu şu anda turu, bit, turu bitmiş olan, turu geçmiş takımları ve o eşleşmeleri konuşacağız. İstiyorsanız Batı yakasından e, başlayalım. Lakers Nuggets eşleşmesi. Gentleman's Sweep bu sefer dört bir bitti. dört sıfırdı geçen sene ama yine geçen seneye benzer bir şekilde bütün maçların yakın olduğu, hatta iki maçı Nuggets'ın son sayıyla kazandığı, son saniye basketiyle kazandığı maçlar yaşadık. Ee, hem seriyi değerlendirmenizi rica edeceğim hem de bu Lakers'ın geleceği için. Ee, LeBron ben bilmiyorum bilmiyorum'a başladı yine şimdiden.
Vallahi Darvin Ham gitti bence.
Kesin.
Hatta belki yani boşta kim vardı ama o Detroit Pistons olayından sonra orada gitmeliydi. Yani Golden State'e evinde yenilmişsin. on üç, on üç maçın on ikisini evde oynayacaksın.
Evet.
Öbürü sadece bir Sacramento deplasmanı. Hep Kaliforniya'dasın.
Nasıl?
E, takımı düzeltmen için, bir araya gelmen için maçtan sonra şey atlıyor.
Fırsat.
E, Detroit'e e, son şampiyonluğunun e, yirminci yıl kutlamasına gidiyor.
Uçağı, evet, gidiyor.
Tamam.
Geri gelme diyeceğim.
Chauncey Billups da gitti. O da Portland'da çalıştırıyor. Ama takımların durumu aynı mı abi?
Tabii.
Bir de orada maçtan, e, seremoniden sonra verdiği e, demeçte burası ailem diyor. Hemen.
Hemen.
Orası ailense burası ne? Bir. Artı Detroit o şampiyonluğu N B A tarihinin en şok finalinden sonra almış. Rakibin de şu anda, rakibi de şu anda çalıştırdığın takımdı.
Tabii Lakers. Tabii. Lakers'ı nasıl yendik kutlaması.
Aynen.
<laughs>
E öyle. E ondan sonra son üç dakikaya molası kalmadı. Yani e,
Ben N B A'de bir kural değişikliğine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum Murat abi.
hangisi?
Ee, N F L gibi eğer challenge edip kazanıyorsan molanın gitmemesi gerekiyor.
Doğru.
Yani e, challenge'ın amacı zaten, anlamı zaten sen ya hatalı karar verdin ey hakem. E, benim hakkımı bana teslim et. Tamam, teslim ettim ama bu arada da senin çok değerli bir molanı da cebe attım. Olmaması lazım. Yani eğer kaybedersen mola gitmeli. Kazanırsan o mola e, kalmalı bence. Bu ayrı bir konu ama Nuggets e, büyük resme geri dönelim yani Nuggets tarafından da Lakers tarafından da.
Abi şimdi Nuggets'ta <coughs> Jamal Murray sakat. Beşinci maça e, doktor, e, şey, e, teknik heyet oynayacağım demiş.
Kesin. Oynama demiş doktorlar. Koç.
Biraz o maçı şeye benzettim ben. Bobby Dixon'ın Žalgiris serisine. <laughs> Yani İstanbul'a geri dönersek sağlığ, sağlığımız yerinde olmayacak.
Ne olacak?
Orada tek başına neredeyse bitirdi. Jamal Murray de hakikaten yani ne kadar kötü oynuyorsa oynasın, ne kadar bocalıyorsa o bocalasın.
Clutch.
Clutch çok enteresan. Hiç All-Star olmadı. Çünkü e, fiziğini çok iyi biliyor. Normal sezon onun için belki bir iki maç istisna uzun bir hazırlık dönemi. <laughs> Vallahi playoff'lar için.
Tabii.
Ve son çeyrekte yani iki maçı e, son beş saniye içinde atışlarla kendi aldı.
Muazzam. Kendi aldı.
Bir tane daha vardı önce de. Bunu daha önce bir playoff serisinde yapan hiçbir oyuncu yok. Ee, <coughs> bir tane daha yaparsa da bir sezonun playoff'larında rekorunu kıracak.
Rekor.
Ee, ben yok içinde çok fazla böyle e, efor sarf ettiğini düşünmüyorum.
Evet.
Ee,
Çok iyi oynamadan yirmi beş sayı, yirmi rebound, dokuz asist yapıyor mesela.
aynen. Malone da onu çok iyi koruyor.
Evet.
Mike Malone'un hakikaten hakkı verilmiyor. Ee, maç başında iki faul yapıyor. Normalde ne yaparsın? Kenara alırsın.
Alırsın birinci quarter'ı bit.
Ne yaptı? Alan savunmasına döndü. Switch'lerde e, Anthony Davis'ten başka kim varsa onu tutturdu.
Onu.
Yani e, takıma çok hakim tabii ki. Bir arada oynuyorlar. Ama e, benim hala bench'le ilgili e, soru işaretlerim var.
Soru işareti. Evet.
Şimdi Los Angeles Lakers da bench'ten katkı alamadığı için doğru dürüst bu seride çok fazla öne çıkmadı. Yani LeBron'la Anthony Davis daha ne yapsın yani?
Tabii tabii.
Yani D'Angelo Russell abi e, birde yedi ile mi başlamıştı? Neydi? Yani e,
Feciydi. İlk iki maç inanılmaz.
birde dokuzla başlıyor. Diyorsun ki playoff D'Angelo geri geldi.
Russell geliyor.
Sonra on birde yedi ile oynuyor. E, tamam de atlattı artık.
Aa tamam. Ha.
<laughs> Sonra da yedide sıfır.
Atıyor tabii.
Sonra sekizde dört ve en kritik maçta onda iki. Ya ben ne yapayım böyle oyuncuyu abi ya?
Tabii.
Yani sezon ortasında takas şeyi gelmeden o arada iyi gidiyordu.
Çok belli.
Hemen takas edeceksin. Hemen yani. Ee,
Tamam, arada hakikaten yani e, siklet farkı var. Yani yakın gibi gözükse de maçlar. Ben bu seride de hiç Lakers bu seriyi kazanır hissiyatı hiç uyanmadı. Yani Denver hep çok kontrolde ve e, gerektiği kadar oynadı. Evet iki maç son şuta gitti. Evet e, onlar girmese farklı şeyler konuşabilirdik ama o zaman da ona göre bence Denver pozisyon alırdı gibi geliyor. Sizin çok katılıyorum. Yani Jokic <coughs> daha birinci turdayız temposunda e, idare ederek oynadı ki yine muazzam oynadı.
Benim için Denver'da en etkileyici şey üç tane oyuncusunu ilk beşten draft etmiş bir Denver görüyoruz. Jokic, Murray ve Michael Porter Junior Michael Porter Junior doğru gidiyor.
O da Big Three'ye doğru gidiyor.
Yani Michael Porter Junior draft edildiği sene herkes tarafından sırtında bir sakatlık var. Yoksa bir sonraki Kevin Durant olacak kadar yetenekli olarak gösterilen bir profildi. Evet, Kevin Durant değil belki ama inanılmaz bir şutör oyuncuya doğru dönüşüyor. Yani üçlük atıyor, kendi şutunu yaratıyor. Orada da bir tane Denver'ın e, emniyet şeyi var. Yani Jokic dolu, e, Murray şey, Michael Porter Junior yapıyor. Aaron Gordon deseniz dunker pozisyonunda, smaççı pozisyonunda ve savunmada ve reboundda rolü inanılmaz belli. Herkes rolünü o kadar iyi biliyor ki Denver'da e, sahada şeyi görüyorsunuz. Sakinliği, ne yapacağını bilen bir takım kurgusu var. O yüzden e, maçlar yakın gitse bile e, Lakers
Hayır, bir de son maçta sadece Murray sakat sakat oynamadı. Caldwell e, Pope da sakattı, Reggie Jackson da.
Pope evet. Yani üç üç iki olsa dört iki biterdi. Yani Denver'ın ben hiç şey yapacağını zannetmiyorum. <coughs> Burada da bir siklet farkı vardı. LeBron ve de, LeBron için e, yani kötü kadro yapılanmasının Lakers şeyini ödüyor. E, bu kötü kadro yapılanmasının ana sebebi de yapılan işte Westbrook gibi ta geçmişte yapılan ve içinden çıkılmak zorunda bırakılan kontratlar oldu. E, ondan sonra yapamıyorsunuz zaten. Yani Westbrook'u verip karşısına bir şey alabiliyorsunuz. E aldığınızda bu kadar oluyor zaten.
Doruk, Doruk'la yaptığımız N F L programında da aynı şeyi söyledim. Abi dört tane beş tane first round verip quarterback seçmek, o quarterback'ın yani sakat olacağını ileride göstermekte.
Yanına hiçbir şey veremeyeceksin demek. Tabii. <coughs> Garanti ediyor.
Çünkü hiçbir şey olamayacağın yanına yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. LeBron da bence bir sene daha oynayacaktır. Çünkü seneye büyük ihtimalle oğlu geliyor lige. Ben oğlumla oynamak istiyorum diyor. O yüzden şu anda bir düşüneceğim edeceğim. Bunlar biraz
Ama birinci e, şeyim değil dedi. Birinci priority'm değil dedi. İnanmıyorsun ne, hiçbir şeyine.
geçen sene aynı aynı hikayeler. Geçen sene de işte belki bırakacağım bırakacağım demişti. Denver'a elendik, <coughs> elendikten sonra daha ne achieve edeyim ki gibi bir yaklaşım var. Evet ama e, oğlu yani oğlunun geldiği sene bırakır mısınız? Bir sene daha oynarım en azından, bir oğlumla üç maça çıkarım yani. Sonra ligin ortasında bırakırım, en azından çıktım derim.
Gelirse.
<coughs> Bence gelecek. Hatta aynı, aynı takıma gelecek. Lakers'da oynayacaklar beraber.
Vallahi mı?
Tahminim o. Diyelim başka bir biten seriye. <laughs> Bence seçtirtecek.
Vallahi mı? Ben yani,
Başka bir biten seriye geçelim. Ee, Murat abi, Batı'da biten <coughs> başka serimiz yok.
Batı'da yok.
O yüzden Doğu'ya geçeceğiz. Celtics, Miami. Celtics de gentleman sweep beş maçta geçti. Son maçta Porzingis'i Kaybetti sakatlı ama Derrick White'tan muazzam bir birinci tur performansı.
Kaybet.
<clears throat> Tek maç kaybedilse de diğer kazandığı maçları çok farklı kazandı Celtics. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Red Auerbach sağ olsaydı onun bu işte parmağı var diyecektim. Çünkü e, Jimmy sezonun en iyi takımı bir kere. Rakip senin psikolojik olarak hep e, travmalar yaşatmış bir rakip.
Hı hı.
E, Jimmy Butler yok. Playoff için sezonun ortasında sonuna doğru aldığı Terry Rozier yok. Josh Richardson yok. Çok tecrübeli playoff. Bir maç e, Delon Wright yok. Bir maç e, Jaime Jaquez yok. Duncan Robinson sırt çok kötü. Zaten bir iki maçta hiç kullanmadı neredeyse. Ben diyorum ki Boston'da kaybettikleri maç kaybettirildi.
Ne gibi?
Yere düşsünler. Ben aynı şeyi Oklahoma Oklahoma, Oklahoma City için de söyledim.
Ha, bir kendilerine kendilerine gelmek için.
üç sıfır olduktan sonra keşke gentleman sweep yapsalar. Çünkü şey tecrübe kazansın.
Bir kendine gelmek için iyidir.
Yani bir düşüş yaşasınlar.
Tabii. Tabii.
Yani düşüşten kalkış olayı. E, muazzam bir reaksiyon verdiler. E, sakatlar da daha arttı. Ya Porzingis tabii ki çok değerli, mismatch yaratıyor. E, spacing'e yardım ediyor. Ama ben şöyle bir şey çıkardım. Porzingis'in bu sezon e, oynamadığı maçlarda sadece üç maç kaybetmiş şey. E, pardon dört maç.
Celtics zaten bütün sezonda da çok
yirmi bir galibiyet, dört mağlubiyet. Ve yetmiş sekiz'i iki kere yenmiş. Biri Embiid'siz. Phoenix'i iki kez yenmiş. Gerçi ikisi de elendi. Yani playoff takımlarına <laughs> çıkardım ben. Orlando'yu yenmiş. Los Angeles'ı yenmiş. Minnesota'yı yenmiş. Dallas'ı yenmiş. New Orleans'ı yenmiş.
ya biz güle oynaya finale çıkacağız ya.
Ama orası zor olacak. Bir tek şöyle olabilir.
Yani Celtics için bazen Murat abi e, sakatlıklar çok yardım eder şampiyonluk yolunda takımlara. Bunu geçtiğimiz dönemde e, başka şeylerde de gördük. Warriors'ın bir şampiyonluğunda vardı. Hep rakip takımın en iyi oyuncusunu sakatlandı. Kaybettiği şampiyonlukta da tam tersi olmuştu. Warriors'da herkes sakatlandı. Bir anda Toronto kendini şampiyon buldu. E, şu anda baktığınızda Doğu'da Giannis playoff başlamadan sakatlandı. Embiid e, sakat sakat zaten konuşacağız biraz sonra e, devam etti. E, kalan rakiplere baktığınız zaman Indiana, Cleveland'da da <coughs> Cleveland'da da Allen sakat.
E Cleveland'da da e, Allen sakat.
E, kalan rakiplere baktığınızda da zaten bir düşük seviye rakipler kaldı. Yani sezon başında veya e, hep favori olarak gösterilen takımlar elenmiş oldu kendi kendine. E, New York tamam mücadele ediyor, konuşacağız falan ama e, Celtics için finale giden yol bir anda böyle inanılmaz rahat bir şekilde açıldı.
Açıldı.
O yüzden bence Porzingis'i yüzde yüz olmadan döndürmeyecekler bile.
O orası kesin. Orası kesin.
Bir sonraki seride ihtiyacımız yok diye sen dinlen diyecekler.
Şeyin sakatlığına çok benzer bir sakatlıkmış Giannis'in.
Aynı seviye mi, aynı ciddiyette mi <clears throat> bilmiyorum ama yani bizim için çok bu sene her şey Celtics'in finale çıkması yolunda ilerliyor.
İşte onu bilmiyorum da
Başka bir sakatlık olmazsa
ilerliyor. Hayır, bir de şu var şimdi e, öbür taraf bir ara Lakers öyle geliyordu. Batı çok zayıftı. Doğu kan gövdeyi götürüyordu.
tabii.
Lakers güle oynaya geliyordu. Doğudan çıkan da birbirini öldürmüş.
Tabii felaket tabii.
Herkes sakat bilmem ne. O da olabilir. Yani şimdi Minnesota Denver serisinden iki takım da nasıl çıkacak sağlık olarak?
<laughs> Çok sert geçecek. Tabii. Tabii. Ee, yani eğer çıkarsa bir Dallas, e, Oklahoma City'de keza öyle batıda. Doğuda biraz daha işler kolaya benziyor. O yüzden ben Celtics'im için her ne kadar sakatlık olsa da mutluyum.
Mutlusun.
<clears throat> Doğudaki diğer eşleşmede Murat abi Knicks yetmiş sekizers'ı geçti. Müthiş bir karakter takımı.
Ya inanılmaz ya. Ha?
Müthiş bir karakter. Yani inanılmaz bir takım.
Yani bu kadar yıl şey yaptı, coaching yaptı. Belki de karakterine en uygun takım diyebilirim. Yani üç Villanovalı muazzam yardım ediyor.
Evet.
O G takası. Yani hakikaten e, yani hücum rebound'ı iki takım da çok aldı. Bu maçta da öyleydi. Şimdi tam hatırlamıyorum ama e, senin guard'ın biz doksan iki mi doksan mı ne Josh Hart her maç double double yapıyor abi.
Josh Hart mı? Ha tabii ama şimdi son maç DiVincenzo kırk sekiz dakika, Josh Hart kırk altı dakika, O G kırk beş dakika, Jalen Brunson kırk dört dakika.
<laughs>
Yani bir doksan üç.
doksan üç.
Yani e, sonuna kadar da oynatıyor hepsini yani hiç.
Ya onu şimdi onun için çok eleştirildi biliyorsun.
Thibodeau, Thibodeau stili. Tabii kariyeri boyunca.
Kariyer boyunca. Ee, o da bir felsefe. Ha şimdi bakıyorsun bench'e. E, hayır kim var?
Pek de biri yok. <laughs>
İşte Deuce McBride, e,
Evet. O giriyor zaten dokuz dakika süre almış son maçta. O zaman zaman daha çok aldığı da oluyor.
e, Robinson da şeyin yerine giriyor.
Evet.
Hartenstein'ın yerine giriyor. E, başka ne var orada?
Yok giren. O zaten o ikisi girmiş son maç.
O kadar.
Evet. Başka giren yok.
İşte. Yani orada da çok fazla suçlayamayacaksın ama bu tabii oyuncu karakteri de burada çok önemli abi.
Müthiş.
Yani şimdi e, dünkü maç bak. Bence hiçbir takım bunun altından çıkamaz. yedi sıfır başlıyorsun. O günlük güneşlik.
Bu arada biraz Anadolu Efes taktiği uyguladı Philadelphia seventy sixers'ın şeyi. iki bin küsür bileti takım sahipleri almış New York taraftarı olmasın diye.
Kendi <laughs> gelmesin diye. Ama ilk maçlarda olacak şey değildi.
Ama yakın.
Çok yakın ama yani.
E, al, Philadelphia taraftarı almamış.
Hayır, sözde Philadelphia spor şehridir. Eagles taraftarı, seventy sixers taraftarı çok ateşlidir falan diye konuştuğumuz bir şehir aslında.
Evet.
Ee, hiç o varlığı gösteremedi seventy sixers taraftarı da.
Knicks gösterdi abi.
Evet, yani inanan taraftarla inanmayan taraftarın farkını da gösteriyor.
Ondan sonra e, otuz altı yirmi iki e, şey pardon otuz üç on bir öne geçiyor. üçe katladı.
Bitti.
Bitti ders. Ondan sonra bir hamle yapıyor. otuz altı yirmi iki bitiriyor. on üç dakikada yirmi iki sayılık farkı silip elli dört elli bir öne geçiyor devre arası Philadelphia. Devre arası olması tabii ki özellikle de Thibodeau gibi bir koç için avantaj.
Tabii. Avantaj.
Ama yirmi ikiden buraya gelmek de ister istemez bazı oyuncuları etkiler, değil mi?
Tabii ki.
Hiç.
Ya N B A'in mentally yani psikolojik olarak en kuvvetli takımı yüzde yüz yani. Hiçbir yani hepsi e, şuursuzca <laughs> kendine güvenen.
Hayır, bir, bir, bir de seni <coughs> ikinci yarıda üçüncü maçın ilk çeyreğinden bile bu yana oynamayan Buddy Hield on yedi sayı atıyor. Seride üç sayısı mı ne var?
Evet, tabii. Tabii.
Yani insan psikolojik olarak şunu der. Ulan bugün, bugün de e, basketbol tanrıları demek ki istemiyor.
Her şeyde yok kötü tabii. Abi, yani iki tip, iki yani bir sürü tip oyuncu var da bunları uça çektiğimiz zaman bir Jimmy Butler var. Mesela yeteneğinden daha çok kendine güvenen ve bunun performansı bardağından da daha çok e, sahaya yansıtabilen. O Knicks'teki bütün oyuncular. Josh Hart da öyle, Brunson da öyle, Hartenstein da öyle. Yani hepsi O G de öyle.
O G,
Yani kendisini olduğundan daha çok güveni olan, savaşan ve bu bardağı olduğundan da daha büyüten e, karakterler. Bir de işte konuşacağız. E, madalyonun diğer tarafı var işte James Harden gibi. E, psikolojik olarak hep kendine negatif etki yapan oyuncular. E, yani New York'un genel menajerini ve e, bu kadroyu kuran bütün yapıyı da tebrik etmek lazım.
o da <coughs> LeBron'un eski menajeri.
Evet.
Yani oyuncuların e, sadece performanslarını değil karakterlerini falan da tanıyor.
Önüne de hakim.
Ya bütün seride e, altı maç sonunda Knicks sadece bir sayı daha fazla attı ama dört maç kazandı abi.
Attı. Kazandı.
Yani bu da karakter şeyi. Bir de tabii e, çok önemli bir hamle yaptı Thibodeau. O da şu.
Joel Embiid'den yardımı çekti. Hartenstein ve Williams'la baş başa bıraktı.
Başa bıraktı.
Josh Hart'ı da Tyrese Maxey'den çekti. DiVincenzo'yu ona verdi ama yardım da getirdi.
DiVincenzo'yu bitirdi.
Çünkü şimdi normalde işte bu ne ekibi diyorlar ona, scouting değil de onun da bir adı var. İstatistikleri, maçları, analitik ekip.
Analitik.
Şimdi e, dördüncü ve beşinci maçlarda on dokuzda yedi atmış son çeyrek Embiid ve on üç top kaybı yapmış. Şimdi sakatlığı var, felçi var, e, migreni var, bir sürü şey var.
Tabii tabii dördüncü, dördüncü şeyde çöktü. <clears throat> Var.
Şey şu, ben Maxey'e attırmayayım ki ilk yarıda iki sayıyla bitirdi.
Tabii.
Embiid attığını atsın ama onu yıpratayım. Savunmada özellikle. Son çeyrekte nasıl olsa bir düşüşe geçecek.
Tabii.
Ve seri ilerledikçe yorulduğu gibi maç ilerledikçe de yoruluyor.
Şöyle yoruldu.
Şimdi serinin üçüncü maçı hariç on beş sayı atmış son çeyrek. Embiid son çeyreklerde toplam yirmide üç. yüzde on beş ve toplam on dört sayı.
Sayı.
Dün de dörtte iki ve sadece altı sayı.
Kazanılan maçın uzatmasında iyi oynamıştı bir de. Dördüncü çeyreğinde değil ama uzatmasında iyi oynamıştı.
Uzatmaz. Yani bu taktiği şey yaparak, baz alarak iki tane basit şey, ya bu arada Embiid yedi kere playoff yaptı. Hiçbir playoff serisinde sağlıklı olmadığı gibi son çeyrek yüzde elli atamıyor.
Sağlıklı değil. Üzerinde atamıyor değil mi? Ya ben Murat abi Embiid'den konu açılmışken Embiid'in evet sakat sakat oynadığı çok belli. Ama vücut dili, kaza, kaybettikten sonra verdiği demeçler ve vücut dili, sahadaki yaptıkları e, hızlı bir şekilde Embiid benim için e, sevdiğim bir oyuncudan aman takımımda istemem diyeceğim bir oyuncuya sert hareketler, e, aman liderin buysa kazanamazsın e, diyeceğiniz bir oyuncuya doğru evrildi.
E, yaptığı bazı sert hareketler.
Hem de yani artık elimizde yeteri kadar e, data da var. Bu arkadaş playoff'lara sağlıklı giremiyor. O yüzden ya normal sezondaki maç adedini daha da düşürülecek ya başka bir çözüm bulması lazım seventy sixers'ın, çünkü hep aynı şeyi deneyerek hep aynı sonuca varıyorlar. Her sene de bu, bu, bu mevsime geldiğimizde Embiid, Embiid sağlıklı olsaydı diye konuşuyorlar. Olamıyor yani. Fiziksel olarak e, hayatı boyunca olamamış. O yüzden buna bir çözüm bulması gerekiyor e, seventy sixers'ın. Yoksa onların da geleceği, Maxey gibi bir yıldızı kazandılar.
Ama N B A'de bir
Şu anda N B A'de herkes de en az e, dört tane first round verir. Bir iki tane de genç oyuncu verir. Bak Oklahoma ne yaptı e, Paul George takasını.
Paul George, evet. O yüzden iyi düşünmesi lazım seventy sixers'ın e, Embiid'in geleceğini ve nasıl kullanacağını. E, ki sizin söylediğiniz şeyde Murat abi psikolojik olarak bir önceki maçta Maxey'nin yaptıklarını da bağlamak lazım. Yani kazanacağın maçı Maxey Reggie Miller'a dönüştü diye bir anda e, inanılmaz şutlar ve zorluk seviyesi çok yüksek şutlarla uzatmaya götürüp kaybedilen bir e, maç var Knicks tarafından. Ertesi maç başladığınız ve söylediğiniz senaryo oluyor. Devreye mağlup giriyorsunuz. Ya bu tur olmayacak herhalde yerine dönüp
Yani bugün her attıkları giriyordu diye düşünen ben birçok oyuncu tanıyorum ama çok acayip abi.
tabii.
O Jalen Brunson'dan da kaynaklanıyor diyemeyeceğim. Tamam, o belki Hartenstein'ı etkiliyordur, ne bileyim Deuce'u etkiliyordur.
Brunson da müthiş bir oyuncu.
Brunson'la Hart arasında hiçbir fark yok ya.
Tabii tabii.
Şey olarak.
Yani Brunson'ın fiziksel limitasyonlarına rağmen e, oynadığı basketbol hakikaten çok etkileyici.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. <coughs> Yani e, resmi geçidine yağmur yağdırmak gibi olmasın. Tyrese Maxey'ni gördüğü şey, e, söyle adını. Şimdi Maxey de çok içeri giriyor.
Evet.
Çok fiziksel savunmayla karşılaşıyor. Seri boyunca yirmi altı serbest atış kullanmış. Jalen Brunson altmış üç.
elli mi? Bazı oyuncuların faul almak bir yetenektir Murat abi. Siz benden çok daha iyi bilirsiniz. Yani faul alabilen oyuncu diye de bir şey kesinlikle var basketbolda. Hani hakemler çaldı çalmadı ayrı bir şey ama e, Harden kariyeri boyunca son dönemde değiştirdiler kuralları ama çok iyi faul alabilen bir oyuncuydu mesela.
Var.
Sayı krallıklarına giderken e, ne kadar faul çizgisine gittiğine bakarsanız bazı oyuncu da e, kendini atmayı bilmez. O şeyi göstermeyi hakeme bilmez. Daha Maxey belki de öğreneceği e, şeylerden biri.
Steps demişken ya, o Maxey'nin dört sayılık basketi de sayılmama, verilmemeliydi dediler. Ee, abi LeBron'u hiç mi seyretmiyorlar ya?
Artık sen faul sen faul, daha birinci maçtaki e, Maxey'e yapılan faulden başlarsın o zaman. Yani onların hepsi N B A'de çalınmadığı için ben, ben şey yapmıyorum. Yani N B A'de genelde çalınmıyor bunlar zaten. Bir tane şeyi gördünüz mü bilmiyorum. Gobert'in bir tane şeyi var. Topu alıp pazara götürüyor yürüyerek.
Ha. <laughs>
Ama çalmıyorlar ona. Ee, o yüzden N B A'de steps'i çalmak için hakikaten çok extraordinary şeyler yapman gerekiyor. Diyelim ve e, Pacers Milwaukee serisine de hızlıca bir değinelim Murat abi.
Valla e, Şimdi
Dame'siz, yani siz
yani Dame <laughs> iki maç kaçırdı ama dün belli ki şey değil.
kaçırdı.
Tabii burada e, Pacers'ın e, bench'i e, çok önemli rol oynadı.
Tabii.
T J McConnell e, yirmi iki sayı, dokuz asist, artı yirmi iki sayı sahadayken Obi Toppin yirmi bir sayı, sekiz rebound, artı dokuz sayı, elli sayı, yirmi rebound, sadece sayı olarak değil, elli sayı, yirmi rebound, on üç asist üretmiş Pacers bench'i.
Toppin. Evet. yirmi bir sayı. Heh.
Bucks bench'i on sayı, sekiz rebound, dört asist. Yani Pacers bench'inin ürettiği e, asistler şey bench'inin attığı sayıdan daha fazla.
Milwaukee'den fazla.
Vallahi e, maç nerede bitti? Üçüncü çeyreğin sonunda sekiz sıfırla e, son kırk beş saniyede e, Pacers farkı tekrar on beşe çıkardı.
Evet.
yediye indirmişti şey. E, Bucks. Bir de iyi başladılar. Haliburton on yedi sayısının on beşi ilk çeyrek, ilk yarıda geldi. Valla yani Pacers'ın ben şey karşısında maç bile alam- almakta zorlanacağını düşünüyorum.
New York karşısında. Onu konuşuruz. <laughs> Ama ben o kadar açık ara bir fark yani şey olacağını beklemiyorum.
Ben öyle görüyorum. Yani <coughs> izlenmesi çok zevkli. E,
Savunmayı çok savunma yapan bir takım değil. Ona hak veriyorum. <laughs>
savunma yapan bir takım değil. E, şey pota altı e,
Ama rotasyonu çok daha geniş mi tabii. Yani <coughs> şöyle bir gerçek oldu Doğu Konferansı'nda enteresan bir şekilde.
evet.
Toronto ile takas yapan herkes kazanıyor. <laughs> Ee, O G aldı New York ve muazzam bir takas oldu. Bence Siakam da Pacers için çok muazzam bir takas oldu.
Hele bu seriye müthiş başladı.
Çünkü e, hem de derinliği ve rotasyonu çok arttırdı. Yani bir anda e, sadece bir kişilik fayda gibi değil, Haliburton'u da rahatlatan, yedeklerle de beraber oynayabilen veya e, geniş, kadro genişliğini arttıran bir isim oldu. O yüzden e, Pacers'ın Siakam takasının da burada önemini, yani G M dokunuşunda burada da görüyoruz. Ben açıkçası Milwaukee serisi zaten Giannis'in ol, Giannis varken de normal sezonda ters gelen bir takımdı Indiana.
E, on bir maçın sekizini kazandılar.
<clears throat> sekizini kazanmış oldu bu sene. Ama Giannis'in olmadığı bir senaryoda zaten e, Milwaukee'nin pek şansı yoktu. Bakalım Milwaukee Lillard'la ne yapacak sorusu var.
Ne yapacak sence?
E, çünkü Lillard orada pek uymadı ve mutlu da olmadı gibi bir hava var.
Hayır, orada da bir sürü insan daha da yaşlanıyor.
Middleton'dı.
Middleton sakatlıklardan kurtulamıyor.
E, Lopez zaten şey.
Lopez zaten işte
Ee, yani her zaman şampiyonların en önemli silahı savunma oluyor N B A'de. Ne kadar hücumu konuşulsa da daha çok bizim programlarımızda da savunmayı yapmayan takımlar şampiyonluk yolunda belli bir noktaya kadar gidebiliyor. Milwaukee de şampiyon olurken N B A'nin en iyi savunma yapan takımıydı. Şu anda öyle bir şeyden çok Duck'ın gelmesiyle biraz toparlamış gibi gözükse de o hep zayıf takımlara karşı alınan e, sonuçlardı.
dakikama kalır.
Dünya yine dört ayak üstüne düştü.
İki sakat
Giannis yok, Giannis yok, Lillard yok. Benden ne bekliyorsunuz kardeşim şeyini yapacak yine. <coughs> Senenin ortasına kadar kalır. Senenin ortasında Milwaukee yine bir gönderir onu.
atar. <laughs>
Veya playoff en fazla. Ee, ama ben keyifli bir seri olacak gibi geliyor bana. Sizin kadar e, tek taraflı bir seri beklemiyorum açıkçası. <coughs> Pacers e, New York serisinde
Ya Pacers seri uzadıkça e, şansı artacak.
şansı artar.
Ondan ben Knicks'in deplasmanda da kazanmasını bilen bir takım.
Yani Knicks muazzam bir takım ama Knicks de yorulacak bir noktada gibi geliyor.
Knicks'in
Bu kadar kısa rotasyonlu şey.
hayır işte altılara yedilere giderse o zaman e, senin dediğin olacak.
Ha.
Ben şu açıdan diyorum ve güveniyorum Knicks'e. Ya onlar seriyi çok fazla uzatmadan e, dinlenme vakti de kazanarak, çünkü e, Boston serisi de e, çok uzamayacak.
Uzatmadan. <coughs> Doğru. O kesin.
Yani bu yedi gidip Boston dört veya beşte bitirirse Knicks biter.
Doğru. Doğru. Diyelim ve devam eden serilere N B A'de geçelim.
LastikPark sundu.